Engelsiz Sosyal Hizmet Merkezi'nde biz engelli çocuklarla, bireylerle, ailelerle çalışırken bu bireylerin ailelerinin birbirleriyle daha çok engellilik üzerinden temas ettiğini, paylaşımlarının daha çok engellilik üzerinden olduğunu gördük. Biz de engelliliğin dışında sadece kendileri olarak var olabildikleri, kendi hissettikleri, düşündükleri, yaşadıklarını aktarabildikleri bir buluşma alanı oluşturmak istedik ve bunu da bir grup paylaşımı şeklinde dönüştürdük. Ama bizim ana gündemimiz çocuklar değil. Bu paylaşım toplantılarının en önemli kısmının bu olduğunu düşünüyorum. E, ailelerin, kişilerin kendileri olarak var olabildikleri, bazen çocuklaşabildikleri, bazen oyunlar oynayabildikleri, bazen içlerindeki e, gerginliği, anksiyeteyi, mutluluğu paylaşabildikleri bir alan yaratıyoruz. Ve bu da bize çok iyi geliyor diyorlar. Şu anda hali hazırda süren kapalı gruplarımız var. E, duyuruya çıktığımız yeni gruplarımız da var. Yeterli sayı oluştuğunda başkalarını da açabiliriz. Başvurmak isteyen kişiler direkt Engelsiz Sosyal Hizmet Merkezi'ni arayarak başvurabilirler.